Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle telepati hakkında bir e, bilgi paylaşacağım. Şimdi daha önce e, telepati ile ilgili videolarım vardı. E, çoğunuz belki de seyretmişsinizdir. Farklı bir yöntemden bahsedeceğim size. Telepati, şimdi e, öncelikle şöyle bir e, temel bilgi olarak sizle bir şey paylaşmak istiyorum. Şimdi düşüncelerimiz bir enerji, bir e, dalga boyu oluşturuyor. Yani enerji e, belli bir salınıma, salınımlara sahip. E, daha önce e, birkaç kez bundan bahsetmiştim sizde. Bir enerji rezonansı içinde alt, orta ve üst salınımlar vardır. Yani yaşam çizgisi dediğimiz, hani o hastanelerde yaşamı e, temsil eden bir çizgi vardır. Bir yukarı bir aşağıya, bir yukarı bir aşağıya. Hayatımız da iniş ve çıkışlarla, yani her şeyin madalyonun öbür yüzü gibi olumlu olumsuz iniş çıkışlarla doludur. Bu yadsınamaz bir gerçek. Ancak bu inişleri e, çıkış için kullanmaya başladığımızda her bir iniş bizim bir e, yukarı çıkacak bir basamağımızı oluşturmaya başlar. Şimdi telepati e, konusunu açmışken düşüncelerimiz belli bir sinyal gönderir. Ve bu e, iyonosfer tabakası, yani yeryüzüyle iyonosfer tabakası aşağı yukarı seksen kilometrelik bir alan ve onun üzeri, e, burada iyonlar ve serbest elektronlar dolaşır. E, dolaşmaya baş, yani dolaştığı bir alandır. Şimdi bu alan içinde e, dünyadaki radyo sinyalleri, e, düşünceler, bugüne kadar yaşamış insanların düşünceleri her biri bir enerji düzeyinde bulunuyor. Telepati yaparken de karşı tarafı gözümüzün önünde berrak ve net bir şekilde kime gö- yani kime mesaj göndermek istiyorsak çok net gözümüzün önünde canlandırmalıyız. Çünkü hedef belli değilse, yani tanımadığım birine ben mesaj gönderebilir miyim gibi bir durum söz konusu değil. Yani hedefinizi çok iyi bilmeniz lazım. Bu e, mesaj göndereceğiniz kişiyi çok iyi gözünüzün önünde canlandırmanız lazım. Ben her zaman için şu yöntemi etkili görüyorum. Aracı kullanmak. Çünkü zihin de bize ait. Bilinç dışı zihin dediğimiz bilinçaltı da bize ait. Dolayısıyla e, zihin her zaman için sizin yeni bir e, yani bir şeyi değiştirmek için adım attığınızda karşınıza çıkacaktır. Çünkü zihin rutin, kısır döngüleri sever, sürekliliği sever. Dolayısıyla atacağınız her adımda zihin bir blokaj koyacaktır. Bunu kabul etmek zorundayız. Aracı kullandığımızda zihin çok fazla e, gevezelik yapamıyor. Bugüne kadar e, deneyimlerim olsun, çalışmalarda e, aldığım geri bildirimler olsun, aracı kullandığımızda, şimdi aracı nedir diyeceksiniz. Buna biraz açıklık getireceğim.
Mesela telepati yaparken biz kendi işte karşı tarafı düşünüyoruz, ona göndereceğimiz mesajı gönderiyoruz, üçüncü gözümüzü kullanıyoruz veya işte diğer yöntemleri ben daha önce sizlerle paylaşmıştım. Burada zihin araya girebiliyor. İşte ne oluyor? Bunu yapamazsın, işte bu yeteneğe sahip değilsin gibi bir takım zihinsel blokajlar, engeller koyuyor. Bunu aradan kaldırmak için size çok orijinal bir yöntem vereceğim. Mesaj göndermek istediğiniz kişiyi, şimdi biz bazen böyle hani aklımıza gelir o kişi ve anında yolda görürüz veya size telefon açar, mesaj atar. İşte bu, bu radyo sinyalleri gibi o sinyalleri, yani o enerji dalgalarının uyum haline geçmesinden oluşuyor. Uyuma geçiyor. Bir sarkaç içindeki o uyumu yakalıyor. Şimdi mesajı göndermek istediğimiz kişiyi gözümüzün önünde canlandırdığımızda ona mesaj göndermek yerine benim vereceğim bu yöntemde onun gözünden kendinize bakıyorsunuz. Bu çok önemli. Onun gözünden, yani kendinizi onun yerine koyuyorsunuz. Duygusal olarak empati e, duygunuzu kullanıyorsunuz. Onun gözünden kendinize bakıyorsunuz ve onun size, yani sizin ona gönderdiğiniz mesaj ne ise, işte araması mı veya böyle bir davranışlara mı geçmesi sizin için, hani olumsuz yanlarını istemiyorsunuz ya, olumlu belki davranmasını istiyorsunuz. Her neyse onun bakış açısından kendinize bakıyorsunuz ve onun sanki içinden geliyor o mesajı gönderiyor size veya işte artık size öyle davranmak istediğini e, imgeliyorsunuz gözünüzün önünde. Bu kolay değil. E, söylemesi kolay ancak yapması kolay değil fakat çok etkili bir yöntem. E, tekrar edeceğim. Onun bakış açısından, onun gözünden kendinize bakıyorsunuz ve sizin onun hani nasıl davranmasını istiyorsanız, mesaj atmasını istiyorsanız veya işte e, olumlu yanlarını artık size yansıtmasını istiyorsanız sanki o onları düşünüyormuş gibi yapacaksınız. Yani ben artık işte bu kişiye mesaj göndermek istiyorum veya ben artık bu kişiye böyle davranmak istiyorum durumunu kendi içinizde oluşturmaya başlayacaksınız. Burada aracı kullanıyorsunuz. Yani kendiniz yapmıyorsunuz, aracı kullandığınız için zihin devreye giremiyor. Deneyin bakın, çok kolay değil ama yaptığınızda zihniniz sakinleşecek. Ee, Burada bir karmaşa yaşamanızı istemiyorum. Çünkü empati duygusu çok önemli. Onun gözünden kendinizi görmeniz çok önemli. Ve o his, o duyguyu gerçekten birebir hissetmeniz çok önemli. Burada yaptığımız bu çalışma, dediğim gibi bir deneyin.
Tekrar tekrar deneyin. Olmuyorsa, onun gözünüzden e, göremiyorsanız e, biraz çalışma e, gerektirecek. Çünkü e, hep videolarımda bahsediyorum. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. E, hep aynı alışkanlıkları yapmaktan beden hareketlerimiz, yani beden davranışlarımız bazen düşüncelerimizin önüne geçmeye başlıyor. Aklımızın önüne geçmeye başlıyor. İstem dışı yapmaya başlıyoruz. Onun için bu gibi alışkanlıklardan dolayı biraz zorlanabilirsiniz ama deneyin, onun gözünden kendinize bakın ve artık sizin istediğiniz şeyi yaptığını imgeleyin. Burada onun hayatına müdahale etmek söz konusu değil. Burada sonsuz olasılıklardan bahsediyoruz. Bir şey içinde sadece iyi, kötü, olumlu, olumsuz zaten zihnin bir etiketlemesi. Her şey nötr. Dolayısıyla onun hayatına müdahalede bulunmuyorsunuz. Sadece onun olasılıklar, yani sonsuz olasılıklar dünyasındaki o olasılık halini artık hayatınızda görmek istiyorsunuz. Bütün olay bu. Hiç kimse kimsenin hayatına müdahale edemez. Böyle bir şey yok zaten. Böyle bir yol yok. Ama herkes sonsuz olasılıklar dünyasından kendi hayatına hizmet edecek olan olasılığı seçme hakkı var. Burası çok önemli. Zaten kuantum dediğimiz alan da bu. Sonsuz enerjinin, bütün fiziksel realitenin ham hali. Sonsuz derecede düşünebildiğiniz müddetçe sonsuz olasılığa sahip. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Ee, aslında çok e, basit gözüküyor ama yapması çok zor. Çünkü o duyguyu almanız çok önemli. Bir sonraki videomda tekrar buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.